Merhaba sevgili yaylar. Bugün 15 Temmuz pazartesi ay günündeyiz. Bugün sosyal çevrenizdeki bazı kişilerle bir anlaşmazlık gündeme gelebilir. E uyumlu bir iletişim kurmaya özen gösterin. Anlaşmazlığın kökeni bu şekilde daha kolay ortaya çıkacaktır. Belki de bunun kaynağı siz olabilirsiniz. Lütfen çözümü bulmaya çalışın. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 15 Temmuz pazartesi ay günündeyiz. Ay terazi burcunda ilerleyecek bugün. Denge ve uyum arayışına dikkat çekiyor. İlişkilerimiz, ortaklıklarımız, e, sosyal ilişkilerimiz biraz daha ön planda olabilir. Ancak sabah saatlerinde biraz gergin enerjiler var. Ay Uranüs'te karşı açıda olacak ve Merkür'le de kare açı içerisinde olacak. Bu nedenle istediğimiz o denge ve uyumu bulmakta biraz zorlanabiliriz. Özellikle e, terazi, koç, oğlak ve yengeç burçlarının biraz ilişkilerinde daha dikkatli ve temkinli olmaları gerekiyor. E, iliş i̇letişimlerimizde sorunlar, aksamalar, gecikmeler olabilir. Trafikte problemler yaşayabiliriz. Özellikle seyahatte olanlar. Ee, bazı sorunlar yaşayabilirler. Bunun yanı sıra eskiden kalmış işlerimiz, e, bitirilmemiş projelerimiz, eski aile sorunları e, tekrar gündeme gelebilir. E, eski bir arkadaşımızla karşılaşabiliriz, haberler alabiliriz. E, gün içerisinde bu etkiler birazcık e, ruhsal dengimizi sarsabilir, temkinli olmamız gerekiyor. Öğleden sonra akşama doğru şartlar daha da iyileşecek. Sert etkiler yavaş yavaş dağılacak. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.